Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her cisemcunu sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kariyeri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Ali Brandon Zeyhan ve Salah Türcüoğlu'nun yepyeni videolarını her cidden sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Varsınız de, Hiç varsanız değerli izleyicilerim. her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarımız güle güle değerli izleyicilerimiz hoşça kalın arkadaşlarım